İstanbul'dan Stockholm'e Beşiktaşlı futbolcular bayrağımız ekranda. Muhteşem anlar, muhteşem bir atmosfer. Ryan Babel, yetmiş yedi Gökhan Gönül, doksan dört Talisca, beş Costa yedi Fortunis, on yedi Ansari Fart, on sekiz son kez aralarında konuşuyorlar. İşte Beşiktaş tarihinde üçüncü kez çeyrek. Leali dikkatli. Quaresma Leali. İşte frikik. Bir çalım sol ayağını aldı Aboubakar, kale çizgisi. Aboubakar ortaya, korner. San Talisca. Şimdi içeride üç Beşiktaşlı. Talisca'nın ortası. Kafa ve gol! Gol! İşte gol! Baskı. Sonrasında kazanılan Aboubakar'ın golü. Leali'nin yok. Aboubakar bomboş. Vincent Abu. Savunma arkasına Tarık Elyounoussi, gol pozisyonu Fabri. Fabri aldı. Quaresma girdi. Quaresma orta penaltı noktasına Talisca bıraktı. Babel kontrol. Babel! Babel gol! Babel at golümüz. İşte Ryan Babel'in kontrolü vuruşu. İzliyor sadece. Sopres Aboubakar da katıldı. Aboubakar, Aboubakar Leali. Faul gitti. Sissoko'nun ortası, Fabri'yi geçti. Tarık Elyounoussi. Tarık bir vole. otuz yaşında Fas asıllı Norveçli. Alanında Babel bir çalım denemesi. Figueiredo onu karşılıyor. Babel orta, Redson. Sissoko'nun ortası. Şimdi Adriano bir koşuyor. Talisca desteğe geldi. Quaresma ceza alanında. Quaresma yerde, Quaresma. Kırmızı kart. Aboubakar'a kırmızı kart çıktı. Da Aboubakar işte burada ekranlarınıza yansıyor. Adriano bir an için bıraktı. Elyounoussi ortaya. Ansari Fart ikinci hamle Fabri. Karambol an. Fortunis orta sekti top. Talisca top dışarıda. Fortunis ortayı yaptı doğrudan kaleye Fabri. Fortunis, Fabri öndeydi, son anda yetişti. Quaresma geçti Da Costa'yı. Quaresma cezalarında çekti. Quaresma şimdi vuruş olmadı. Quaresma'nın ortası uzak bölgeye. Tošić kafa vuruşunu yaptı. Talisca, Talisca. Seba bir çalım Quaresma'yı geçti. Seba, Fabri. Fabri topu. Babel cezaları. Babel! Gol! Gol!
Beşiktaş taraftarı! Beşiktaş'ın golü!
Şampiyon! Haydi sıradakine alkışla!
Gökhan karşıladı. Fortunis kontrol, Fortunis duvar pası, Elyounoussi ceza alanı önünde kaldı top, kale çizgisi ortaya, top dışarıda. Ansarifat orta sert, Mitrovic korneye, Talisca pas, Cenk, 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 Cenk. Benfica maçında atmıştı, Beerşeva maçında atmıştı. Talisca adrese teslim. Cenk Tosun harika bitiriyor. İşte Cenk. Cenk Tosun ve Cenk'in golünün stat anonsu. İşaret geldi. Barajdan döndü. Fortunis'in vuruşu posta kaldı. Fortunis. Fortunis yerden Fabri bıraktı. Beşiktaş çeyrek finalde. Beşik Beşiktaş çeyrek finalde. Beşiktaş Avrupa'da Nisan'a. Birazdan reklamların ardından birlikteyiz.